Arkadaşlar hepsi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Minecraft kendi köyümü yapıyorum. Part 4'teyiz ve yanımda Eymen var.
Merhaba.
Arkadaşlar Eymen'le beraber bu köyü daha çok geliştireceğiz bugün. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle havuzu kaldıracağız çünkü köylüler havuza girmiyor. Şimdi havuzu kaldıracağız arkadaşlar.
Çekil, ben toprakları kapatayım.
Tamam. Ben boş kova alıp o zaman suları toplayayım.
Ben de boş kova aldım.
Tamam, yapacağız bir şeyler.
Eyvah, çok ciddi.
Bu su gitmiyor. <laughs> Sünger alacağız kanka.
Alırız ya. Nasıl su gitmiyor ya? Aa, harbi gitmiyor lan.
Sınırsız su yaptık yanlışlıkla.
Sünger nerede bulabilirim?
Sünger yaz şeye.
Aha, buldum buldum.
Baksana bitti bile zaten, sen buldun.
Ha ya, ihtiyacı olmadı ki. Arkadaşlar siz polis şeyi istemişsiniz falan.
Filan. Ben de o sırada çanı göstereyim mi?
Hastane. Hastane falan istemişsiniz.
Arkadaşlar ben de size o sırada çanı göstereyim. Arkadaşlar bir kardeşimiz bana yazdı ki çan yap köyün ortasına yazdı. Ben de böyle bir çan yaptım.
Çanı video dışı yaptık bu arada.
Görmüş olduğunuz gibi video dışı çan. Çok iyi bir çan ama. Bence güzel bir olmuş. Bayağı iyi oldu bence arkadaşlar. Şimdi ben devam edeceğim buraya kırmaya. Kırr. Bu arada bu havuzun yerine ne yapalım Eymen sence?
Ya arkadaşlarımızın istediğine göre polis merkezi ve hastane istiyorlar duyduğum kadarıyla.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu video final. Yani gerçek Minecraft'a geçeceğiz bir dahaki videoda. Eğer yapabilirsek. Para yatırıyoruz o kadar sizin için yani. Siz de bir abone olup like atarsınız. Bu kadar para veriyoruz yani, değil mi?
Aynen.
Bizden gidiyor para yani. Bir abone olup like atın o yüzden. Arkadaşlar bu köy için çok uğraşacağız bugün ama her güzel şeyin bir sonu vardır.
Evet. Biraz üzülüyorum, biraz seviniyorum, nasıl desem. Çok değişik bir duygulardayım şu an.
Gerçek Minecraft'a geçeceğimiz için de seviniyorum ama para da gidiyor yani, şurada o işin ucunda var.
Yani. Ay ay arkadaşlar, büyük bir yolun sonuna geliyoruz neredeyse. Büyük, sizin için çok büyük değil. 25-45 dakika toplam videolar ama Eray için 1,5 saat 2 saat falan.
Aynen ama ben arka saatte yok, daha fazla belki gerçekten. Arkadaşlar ben videolarda ufak sadece böyle bir duvarın yarısını yapıp kesiyorum, sonra tekrar duvarı tamamlıyorum falan, öyle geliyorum. Arka planda çok uğraştırıyor. Hele ben arkadaşlar polis karakolu yapmıştım. Ama sonra kırdım videoda yapayım diye.
Sonra
Çünkü videoda yapamadım polis karakolunu. Arkadaşlar bu alanın içi iki katlı polis karakoluydu. Hem onu yaptım hem kırdım, bir de orada çok zaman harcadım. Şimdi tekrar yapıyorum.
bir like'ınızı alırız bu yüzden.
Aynen, bir like'ınızı alırız buna karşılık.
Şu an
Bu arada şu anda ben havuzun yerini hallediyorum.
bu video o zaman ne yapacağız şimdi? Polis karakolu.
Arkadaşlar bunun istediği her şeyi yapacağız. Ama son hastane biraz sıkıntı, evet.
Hastane var arada. <laughs> Aynen, hastane sıkıntı. Hastane iki katlı olsun.
Hastane iki kat, tamam.
Alt katında hani görüşme yeri, böyle ufak tefek şeyleri yapıyorsun. Üst katta ama ciddi hastalıkları götürsün.
Sen nasıl diyorsan ben konuğum bu videoda.
Çünkü gerçek hastanelerde de ben öyle işliyor diye şey yapıyorum. Benim gittiğim. Böyle genellikle alt katta konuşuyorlar böyle hastaların ne şey aldığını.
Aynen, randevu alıyor.
Randevu mandevu alıyorlar. Üst katlarda veya daha çok ilerlerde ciddi şeyler oluyor. Arkadaşlar reklamlardan dolayı özür dileriz bu arada. Bir çimen bloğu alayım şuradan.
Bu arada Eray'ın birinci kanalına, ikinci kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet.
Benim kanalıma 50 abone olduktan sonra videolar gelecek. Haberiniz olsun.
50 abone olunca hemen video ondan sonra geliyor hemen. Ne çekeceğim peki? İpucu verebilir misin?
İpucu oyun büyük ihtimalle ya. Vlog tarzı çekmeyi planlıyordum. Sonra o plan birazcık suya battı.
Ben bir yağmur durdurayım.
Arkadaşlar ben Eray'ın videolarını açıkçası izledim teker teker. Ben yoktum o zaman. Yaşadığımız yerde. Ben uzaklardaydım. Videoları izlediğimde bir şey fark ettim. Eray geceleri şey yapıyor. Bence bir gece açık kalsın. Golemleri falan yaptığına bakalım. Çünkü ben çok merak ettim. Videoları izlerken gerçekten çok merak ettim.
Tamam o zaman bu gece açık kalsın.
Golem kaç tane var bu arada? Ben en son izlediğimde 2 tane golem vardı.
Bu ama bir tanesi burada sıkıştı.
O zaman bir tane yapıyorum ben.
<laughs> Yap yap. Ama her yere bir tane yapsak mı? Çünkü bu golemler çok geziniyor etrafta.
Arkadaşlar ben açıkçası bir izleyici olarak konuşsam çok merak ettim mesela gece ne olduğunu. O yüzden şu an
Ben sana anlatayım mı gece ne olduğunu? Ben kamera arkası şey yaptım. Arkadaşlar bazı köylüler giriyor, güvenli yere alıyor kendini, evlere falan sığınıyorlar. Bazıları böyle deli deli bakıyor etrafa. Zombi falan geliyor. Zombi bunlara vuruyor, bunlar kaçıyor. Yani geceleri öyle oluyor.
merak ettim. Bence arkadaşlar da.
Demir golemlerin de çok bir işe yaradığı olmadı açıkçası şu ana kadar. Bir iki tane öldürmüştür. Onun dışında bir şey yapmadı çok.
Kaç tane yapayım Eray?
Bir iki tane demir golem ateşle. Çünkü bayağı büyük alan.
Arkadaşlar açıkçası ben Eray'ın videolarını izlerken çok merak ettim. Gece ne oluyor? Evet, 2 demir golem hazır bu arada.
Tamam, havuzu da yıktık. Şimdi
Şu an o zaman bu gece açık kalıyor değil mi?
bu gece şey yapacak. Bu arada şimdi başlayalım mı hastane yapmaya buraya?
Tam nereye yapıyoruz hastaneyi?
Buraya yapalım mı?
Neredesin, ben seni bulamıyorum. Çok büyük burası. Ha, buldum.
<laughs> O kadar uğraştık bayağı bir.
Kanka bence buraya hastane yapalım.
Şuraya da polis karakolu yapalım işte.
Aynen öyle.
Bak burayı ayırdım ben zaten video arkası. Burayı yaptım kocaman. Arkadaşlar şimdi hastane yapacağız. Bu arada bu final videosu ama bu videodan sonra bir iki dakikalık video gelebilir. Bu köyü anlatan.
Hikaye gibi.
Aynen, hikaye videosu da olabilir. Yani bu köye bir hikaye yazacağız.
Yazacağız kendimiz. Ben bu arada başladım hastaneye.
Tamam. Nerede başladın?
Betondan yapıyorum. Gel bak.
Ha, buraya mı başladın? Olsun, burası da iyi.
Burası değil miydi zaten? Burada yapacağız dedik ya.
Ben burayı da demiştim ama olsun, sorun yok, orası da olur.
Büyük.
Arkadaşlar devam ediyorum şu an ben. Kanka nasıl devam edeyim? Buradan devam edeyim mi böyle?
Kanka sen boyutunu sen ayarla, köy senin. Ben burada şeyim. Bu uzunluk iyi mi?
Boyutu bence bu kadar yeter.
Bu uzunluk iyi mi?
Bu uzunluk bence iyi kanka. Çok büyük bile oldu yani. Biz burayı zor, zor yaparız.
Videoyu durduracağız, yapacak bir şey yok Eray.
Aynen. 30 dakikaya sığdırmamız gerekiyor bu videoyu. Bir de alt katı nasıl yapacağız acaba? O da var acaba.
Alt kat çok sorun değil ya. Kanka bak tam buraya aklıma bir şey geldi bak şimdi.
30 dakikadan daha bile uzun olur belki.
1, 2, 3, 4. Keşke 5 olsaydı bu arada. Şöyle bir yol yapacağım buraya.
Arkadaşlar öyle bir yol yapacakmış Eymen abi. Ben de şimdi burayı devam ettireceğim. Kaç blok uzunluğunda olsun aşağı kat?
Kanka çok uzun olmasın.
4 blok.
4 aynen, tam aklımdan 4 geçiyordu.
Şimdi camları falan da olsun. Polis karakoluna cam yapmayalım bence. Tam böyle.
Ha böyle mahkumlar.
Aynen. Şöyle şöyle. Şöyle.
İçeride zombileri atalım. Polis karakolunu.
Olabilir. Zombi, iskelet. Aman köyler.
Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Biz şimdi direkt bu videodan sonra şehire, bugün de bir bölüm şehir gelecek. Değil mi?
Evet.
Bu şehirde de bu arada istediklerinizi yorumlara yazın. Bu videoyu yazın.
Evet, bu final olacak arkadaşlar.
Belki şey işte deyin ki gerçek Minecraft'ta şehrinize şunları yapın. Şehrinize bunları yapın. Bu videoyu yazın ya da yeni video attıysak yeni videoyu yazın arkadaşlar.
Evet. Bu arada ben bu duvarları bitirip geleyim arkadaşlar. 30 dakikayı sığdırmamız gerekiyor her şeyi.
Bence de.
Arkadaşlar gece olunca bakacağız dedik. Gece oldu. İlk öncelikle evsizler bayağı yayıldı yataklara. Ve evler arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi evlere bir kişi falan yatıyor. 4 kişilik kapasiteli evlere.
Bir kişilik kapasiteli evlere baksana.
Bir kişilik kapasiteli evlere bakayım hatta, evet. Minyatür evler bunlar hep.
İçi boştur büyük ihtimalle.
Boş bir tane bak. Birisinin boş. İkincisinin boş.
Herkes yetimhaneye kaçmış.
Aa, üçüncüsünün dolu. Dördüncüsü boş. Beşincisi dolu.
Herkes yetimhaneye kaçmış.
<laughs> Dur, daha diğer yetimhane de çok dolu. Bakın arkadaşlar, iş mekanında hala bir kişi falan yok. Hep iş mekanı boşaltılmış. Oha! Lan burada kanka.
Hı.
Bir baksana şuraya. Bak.
Neresi?
Bak bak. <laughs> Ya, araya sığınmışlar şeyler, zombilerle vs atıyorlar. Bak bu zombiler çitin arkasından bunlara bakıyor.
Bence şimdi sabah yapabiliriz. Ben önümü göremiyorum çünkü çalışırken.
Tamam, bir kere de şu yetimhaneyi göstereyim arkadaşlara. Arkadaşlar burası böyle.
Bir de benim yaptığım H'ye bak, E'yi göstersen nasıl olmuş diye sor.
Tamam, şu evleri göster.
Ama onu sabah yapınca sor.
Bu evde göstereyim mi?
Göster göster.
Bakalım. Aa, iki. Kanka bir evi iki kişi doldurmuşlar.
Olmuş mu öyle?
Bir evi iki kişi doldurmuşlar.
Tamam mı?
Bir evi de... Oha, buradaki bütün evler dolmuş lan neredeyse.
Tamam gel benim yaptığımı göster.
Tamam, gösteriyorum hemen. Son iki tane ev kaldı. Hemen onların da kapısını açıp bakıp... Aa kanka buradaki vallahi bütün evlerde yatıyorlar.
Bir de şöyle bir şey düşündüm. Bunu Eray'ın da haberi yok. Sabah yapıp göstersene Eray benim yaptığımı.
Dur sabah yapayım hemen şöyle. Evet yaptım.
Gel buraya.
Evet.
Geldin mi?
Geldim, şu an gösteriyorum ben.
H nasıl olmuş sor.
Bence arkadaşlar nasıl olmuş?
Hastanenin H'si.
Şu ortadaki kırmızı blok.
Kanka şöyle kapılar olacak bak göster. Koyuyorum kapıları şimdi. Şöyle kapılar olacak.
Aa.
Kapıları da yandan düğmeyle basıp gireceksin.
Hı. İstersen buraya hatta basamak koyarız. Böyle çıt çıt gireriz.
Aynen. Hastanelerde kapı da açılıyor ya. Kapı çarptı arkadaşlar, özür dileriz. Hastanelerde hani böyle önüne biri gelince açılıyor ya. Arkadaşlar işte hastanelerin kapısında oluyor ya böyle hani önüne biri gelince açılıyor. Onun gibi bir tasarım dedim.
Ben koyayım istersen direkt hatta şimdi.
Koy.
Demirden yapıyorum, beyaz olsun.
Aynen evet.
Hop. Hop. Mük oldu mük. Buraya da koyalım ama sonra koyarız. Buraya altı bir dolduracağız ya buraları. Arkadaşlar ben duvarları bitireyim. Arkadaşlar duvarları bitirdik. Şimdi geçiyoruz cama. Beyaz cam koyacağız. Normal cam değil yani.
Burayı hallettim ben. Diğer tarafa geçtim.
Allah. Ya ince cam koymak çok zor.
Arkadaşlar bu arada dışarıdan ses geliyorsa şimdiden özür dileriz.
Evet arkadaşlar. Yani zor şartlar altında çekiyoruz.
Hayat zor.
Hayat şaşırtır.
Videoda şarkı söyleme, telif yersin.
<laughs>
Aa, şarkı demişken bizim şarkımızın çıkma ihtimali var. Ama şu an süre veremeyiz.
Evet, çok. Aynen. Şu an yani arkadaşlar şimdi burayı böyle koydum.
Oğlum sen karşı...
Camları yaptım. Biz bir camları yapıp gelelim. Arkadaşlar camlar bitti.
Aa, burayı ben şu yerdekileri alıp tavukları falan kesip tavukları dövmüşüm. Tavukları dövdüm. Atları dövmüşüm.
Bence ilk zemini yapalım. Var mısın?
Varım.
Kürekle yapalım zeminleri ama.
Niye?
Daha hızlı oluyor.
Emin misin? Yaratıcı moddayız.
Hayır, ben denedim.
O zaman netherite küreği aldım. Yerler hangi bloktan?
Benim aklımda bir şey var aslında.
Kan şöyle ister misin? Ama bu çok can alıcı bak. Şöyle çok zor oluyor.
Onu diyecektim, yemin ederim onu diyecektim bak. Arkadaşlar biz bu ne ya?
Ama çok zorlayacak, haberin olsun.
Hayır, beyazları sen yapacaksın. Ay, Eray dursana oğlum.
Ne oldu?
Beyazları ilk önce hepsini bir kıralım. Beyazlar sende, kırmızılar bende. Kırmızılar sende, maviler bende. Hadi şarkıyı söyleyelim. <laughs>
Şimdi beyazlar bende mi?
Bekle ama şimdi değil. Şu yerleri kıralım öyle.
Tamam. Bak böyle de yaparız aslında hemen.
Kanka böyle daha hızlı olur. Emin ol.
Aa sen kır, ben arkandan geleyim böyle hızlı hızlı.
Kanka sen de kır da bari. Hızlı gitsin olay.
Tamam. Arkadaşlar biz bir şurayı yapıp gelelim mi?
Bence de.
Gelelim hemen öyle. Arkadaşlar işte yerler. Bayağı uğraştık bunun için.
45 dakika oldu arkadaşlar. Video bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
<laughs> Biz arka planda 45 dakikada uğraşıyoruz. Ama çok iyi oldu.
Bence de.
Bu hastaneyi de beğenmeyen ya. Uf ya. Hadi devam edelim.
Ben yokum şu an.
Ne yapayım?
Geliyorum.
Tavanı mı kapatayım?
Kapat kapat.
Okey. Kapatıp geliyorum ben. Hadi koy. Arkadaşlar.
2,5 saat sonra.
<laughs> Bitirdik tavanı da, çok zorladı tavan bu arada.
Zorladı değil, bitti kollarım. Ya parmaklarım şu an şu şekil.
<laughs>
Siz göremiyorsunuz arkadaşlar ama. Şimdi buraya güzel bir ışıklandırma yapmamız gerekiyor.
Onu nasıl yapacağız be abi?
Sen ne diyorsun abla, gözünü seveyim be abi.
Ne diyorsun be abi? Gözünü seveyim be abla.
Arkadaşlar elim biraz akıl sağlığı iyi değil. Lütfen mahrum görün. Asansör mü yapsak?
Yaparız.
Ben yaparım.
Tamam, sen asansörü yaparsın. Ben ışıklandırmayı nasıl yapacağım?
Nasıl yaparsan yap, bahane.
Peki.
Bunlardan olur mu güzel? Fenerbahçe'den güzel olur mu? Olmaz. Bir çekil bakayım. Nasıl?
İyi.
Kötü.
Kötü. Şimdi ne yapalım? Buraya hastane.
Ben asansör yapıyorum.
Oda nasıl? Odalar yapacağız.
Asansör tam şu köşede olsun mu?
O köşede asansör olsun. Bu köşede görüşme odası olsun.
O C O C O C yol A.
Hangi renkten yapacağız bu odayı?
Arkadaşlar benim adım Eymen.
Arkadaşlar.
<laughs>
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 <laughs> Arkadaşlar iyi değiliz. <laughs>
Yani bu köy, bu şeyi acaba şeyler kullanabilecek mi köylüler? Asansörü.
Hiç emin değilim.
<laughs> Stil değil, model herkes.
Doktor hastayı yukarı çıkın deyince hastaların <laughs> bakış şekli. Hop.
Of çok güldüm bugün. Allah ağlatmasın yani.
<laughs>
Amin desene ya.
Amin.
Amin, amin. O kadın da bilmiyor, yazıklar olsun ya. He?
Ne?
O kadarını bilmiyor musun sen?
<laughs> Bilmiyorum. He biliyorum pardon biliyorum.
Amin, amin.
Ablacığım amin. <laughs> Emre reklam çıktı arkadaşlar.
Bir an önce gerçek Minecraft'a geçmek istiyorum. Çıldıracağım.
Evet arkadaşlar bu son videoyu gerçek Minecraft'ta geçeceğiz. Şimdi buraya bir masa yapacağız. Ne diyorsun be abi, gözünü seveyim be abla.
Arkadaşlar 5 dakika sonra
5 dakika sonra yatsak. <laughs>
video başladığımızda öyle yeni okunmuştu. <laughs>
Neye yararız belki?
Arkadaşlar bu arada belki Minecraft şehir videosunun ilk bölümünde sürpriz bir konuk olabilir.
Hı hı. O konuyu tanıyor musunuz? Ki benim YouTube'umda bir yerde oynuyor.
YouTube'da kanalı var.
Hesabımda Brawl Stars videolarından birinde.
Oynadı mı?
Ha, oynadı.
Arkadaşlar onun YouTube hesabı var ve o tanıdığınız biri. Bence tanıyorsunuzdur arkadaşlar.
Bence.
Arkadaşlar onun da YouTube kanalı var. O da bir YouTuber. Minecraft Pro'su denebilir ona bence.
YouTuber mı?
Bayağı iyi oynuyor. Bence.
Yapıda beni geçemiyor ama.
Yapıda Eraycıyız baba.
Arkadaşlar Kerem ne biliyor musunuz arkadaşlar? VSC.
Lan niye söyledin?
Aa!
Neyse arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Sürpriz konuk yok oldu.
Evet, sürpriz konuğumuz Kerem Aktürkoğlu.
Kerem Aktürkoğlu. Aa!
Evet, ufak bir sorunumuz var.
Efendim.
Kanka buraya giriyorsun da buradan çıkış yok. Asansörde kaldım şu an.
Oğlum ben de manyak bir şey yapıyorum. Ne yaptığımı anlamadım.
Sen ne yapıyorsun be abla?
Gözünü seveyim be.
Abi.
Abim benim ya. Benim canım abim ya. Ya beni hiç yalnız bırakmazdı. Ne oldu böyle ya?
Evet, sen biraz daha böyle takılmaya devam edersen. Bu arada asansörümüz oldu.
<laughs>
Gel göster asansörü arkadaşlara.
Arkadaşlar Allah Arkadaşlar Eymen'in asansörünü gösteriyoruz şimdi.
Ya.
Aa.
Dolandırıldıklar.
<laughs> Allah. La beni. La.
Nasıl Eray? Harbi iyi olmuş mu?
Lan demir golem kapıyla. <laughs> Demir golemin kafasına atlasam bir şey olur mu?
Wow, hasar yiyor. Ama sen vurdun değil mi?
Aha.
Salak.
Allah Allah.
Arkadaşlar asansör nasıl olmuş yorumlara yazın. Hastanelere böyle hasta insanlar gelebilir. Bu yüzden asansörümüz önemli Eray. Değil mi?
O sırada köylüler. Aga benim odaya bak, benim odaya.
Bakayım. Bu arada hastane bayağı iyi oldu da çok uğraştık. Eray çok kötü, ay çok güzel olmuş.
<laughs> Emin misin çok güzel olduğundan?
Eray şimdi ben aynı sistemi buraya da uyguluyorum, o kapı sistemini. Uygulayamıyorum.
Hı. Hop. Dosyalar burada olacak arkadaşlar. Arkadaşlar sonra buradan buradan
Buradan buradan.
buradan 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 dan dan dan. Ya buradan bitti bu oda. Bu oda bitti de hiçbir şey yok odada. Buradan lütfen.
Eray bir daha buradan dersen telefonu fırlatacağım ağzına atarım.
<laughs> Buradan. <laughs>
Arkadaşlar Eray engelli diyenler bir videoya like atabilir mi?
Eray engelsiz diyenler de bir abone olabilir mi?
Sayımızı bilelim.
Arkadaşlar bana engelli derseniz gece yatağınızın altından çıkarım.
Arkadaşlar çok korktum. Değil mi arkadaşlar?
<laughs> Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hastanemiz şu an affedersiniz de şey götürüyor. Anladınız.
Ne götürüyor? Bok.
Kanka içeri giremiyor.
Bip. Halledeceğim bir dakika.
<laughs> Kapıyı açın ulan. Destan yazdım bak. Destan yazdım.
Ya destan yazacağız ya destan alacağız Eray.
O sırada tavukların şeye gitmesi. Neydi o?
Eray hadi gel hadi.
Kasaba gitme. Huhu! Odama gidin de bu oda çok kötü oldu kanka.
Ha burası iyiymiş ya.
Ben gidiyorum. Şimdi ne yapacağız? Burası hep oturma yerleriyle dolu olsun mu?
Ha evet, ha, hayır.
<laughs> Evet evet.
Televizyon yapmamız gerekiyor. İnsanlar sırasını takip etmesi gerekiyor. Eray bence biz üst katı bir yapalım. Sonra iş dizaynını hallederiz.
Oğlum 21 dakika oldu video. Ben durdurup yapayım arkadaşlar birazcık.
Oha.
Sonra ben açacağım videoyu.
Ben üst katı yapmaya gidiyorum. Biraz hızlı ilerlememiz gerekiyor.
Tamam. Evet arkadaşlar, hastane bitmiş durumda.
Woohoo.
Arkadaşlar üst katı ustalar gelecek. Onlar yapacak. Bize yapmayın dediler.
Alt katı gösterebiliriz ama.
<laughs> Ama alt katı gösterebiliriz. Arkadaşlar burada oturaklar var. Oturuyorlar, bekliyorlar sıralarını. Burada televizyondan bakıyorlar. Işıklandırmalar, koltuklar falan filan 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 filan.
Üst katı yapmadık ama gelin bir gösterelim. Bakın asansörümüz burada.
Burada böyle dosyalar bakıyor. Ben geliyorum hemen kanka.
Asansörümüz var. Mükemmel, mükemmel, mükemmel.
O sırada köylüler. Aa! Aa, burada blok kalmış. Bu ne amaçla kullanılıyor? Ben anladım.
Neyse ben gidiyorum. Ben gidiyorum aşağı.
Ben anladım.
Eray'da polis karakolu var biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ve video 22 dakika.
Tamam. 5 dakikada eklerse 28 dakika Allah bereket versin.
<laughs> İnemiyorum. Ben bile inemiyorum. Köylüler nasıl inecek burada?
Ve arkadaşlar kocaman H yazdık yukarıya.
<laughs> Ay.
Hospital.
Babayla zor yarışırlar.
Arkadaşlar polis karakolunu bir tek küçük yapmaya karar verdik. Değil mi Eray?
Evet. Küçük. Çünkü bizim var ya ellerimiz.
Ellerim tutmuyor artık. Bir de bu bir video daha çekeceğiz.
Arkadaşlar siz izlerken bir anda görüyorsunuz hastane bitmiş şekilde.
Ama biz şu an
Arkadaşlar bu bloktan yapacağız hapishaneyi. Şimdi Eymen boyutunu ayarlayacak şeyin. Polis karakolunun. Babayla zor yarışmaz. Arkadaşlar şarkı söylüyoruz diye bizi teliflemeyin. Bizim de.
yoksa üzülürüz.
Yoksa bu videoyu silmek zorunda kalırız.
Yoksa da ağlarız.
Ağlarız. Çok şarkı söyledik bu videoda. İnşallah banlanmaz. Değil mi?
Eray'la zor yarışırlar. Ama Eray'la zor yarışırlar. Babayla değil. <laughs>
<laughs> Hadi kanka gel. 23 dakika oldu, ben durduruyorum videoyu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar polis karakolu da bitti şimdi.
İçeri göster.
İçini göstereceğim arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar.
Yemin ederim var ya bitti. Ellerim parmaklarımı hissetmiyorum.
Ben de arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Polis karakolu arkadaşlar. Buraya arkadaşlar arabalar park ediyor. Arkadaşlar burada görüşme şeyi var. Koltuklar var arkadaşlar. Görüşüyorlar burada. Bir sıra beklemek için koltuklar var.
Sen yakınlarınızda görüşmek istiyorsanız sıra bekliyorsunuz.
Merdivenler. Yani burada zombiler var.
Şu bu arada niye burası boş diye sorabilirsiniz.
Tutsak tutulan.
Burası içeridekilerle mesela yakın arkadaşları görüşmeye geldiği zaman oradan görünüyorlar.
<laughs> Zombiler yakın arkadaşlar arkadaşlar.
Ya anlayın siz işte arkadaşlar.
Aynen. O zaman işte bu videoluk bu kadar arkadaşlar. Gerçekten final bölümü bu zaten. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, bay bay.